Evet sevgili Birgül Hocam, benim de size birkaç sorum olacak. Programımızın sevgili seyirciler, izleyicilerimizden gelen cevaplara baktığımız zaman, onlardan gelen soruları incelediğimizde en çok merak edilen kırmızı koltuk köşesine girmiş bulunmaktayız. Evet, burada borderline kişilik bozukluğunu ben size sorgulamak istiyorum. Borderline kişilik bozukluğunun ne olduğunu ve belirtilerinin ne olduğunu bana tanımlamanızı istiyorum.
Şimdi borderline kişilik bozukluğu aslında genç yetişkinlik döneminde ortaya çıkan, benlik bütünlüğünde bir sıkıntının gözlendiği, kişiler arası ilişkilerde bozulmaların olduğu, dürtüselliklerin de görüldüğü bir kişilik bozukluğu olarak tanımlanabilir. Aslında çok görünür özelliklerinden biri ayrılma ve terk edilmeden kaçınma halidir. Bu kişiler çok yüksek işte hoşlandıkları ya da beğendikleri ya da sevdikleri kişilere tutunurlar ve onları çok fazla yüceltirler. Daha sonra böyle bir yücelmeden sonra beklentilerini karşılamıyorsa eğer o durum, aynı hızda yani yukarı çıkarıp o yukarıdan aşağıya atarlar. Ve karşıdaki kişi ne olduğunu anlamaz.
Anlamaz.
Çünkü duygu durumunda çok görünür bir şekilde tutarsızlık söz konusudur. Bunlar temel belirtileri olarak tanımlanabilir. Ayrıca kronik bir boşluk hissi de kendini baş gösterir. Burada hani boşlukta hissediyorum ya da yalnız hissediyorum gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Benlik bütünlüğü de sıkıntı olduğu için tamamen böyle anlamsızlıktan, boşluğun içinde kalmış bir durumdan söz ediyorum.
Birgül Hocam, borderline kişilik bozukluğuna sebep olan faktörler neler peki?
Sebep olan faktörler aslında geçen programda konuşmuştuk. Erken çocukluk döneminde ilgi, destek ve öz bakımını eksik alan kişilerde gözlemliyoruz. Yani çok belirgin bir tablo olmasa da çocukluk travmaları bunun en belirgin nedenleri arasında söylenebilir.
Borderline kişilik bozukluğu olan kişilerin diğer insanlarla iletişimleri nasıl hocam?
Diğer zaten belirtiler arasında saydığım gibi yani en belirgin özelliklerinden biri kişiler arasındaki iletişimdeki problem. Çünkü Kaybetme ya da terk edilmekten kaçınma gibi bir durum olduğu için ilişki kurarlar ama ilişkiyi sürdürmekte problem yaşarlar. Biraz önce de dedim, duygu durumunun tutarsız olması, yani birden çok fazla yüceltmek ve sonra da değersizleştiriyor olması ilişkilerin sürmesini engelliyor ya da sürdürülebilir olmasını engelliyor. Karşı taraf o duygu durumunu anlamlandıramıyor zaten. O yüzden de kişiler arası ilişkilerde ciddi ciddi bozulmalar gözlemliyoruz borderline kişilik bozukluğunda.
Değil mi? Çok da insan ilişkilerinin içerisinde ani değişimlerle ilerleyen bir durum olduğu için kişiyi belki kurşun yarasından daha çok etkileyen, onun ne de olsa bir tedavisi, belirli bir düzeni var, belirli bir planı, tedavi planı var. Ama burada sebebini bilinmediği bir biçimde birdenbire değişen ilişki bir kişiyi değil karşısındaki kimseleri, onun yakınlarını etkiliyor olmasıyla çok ses getiren, çok gürültülü bir tabloya sebebiyet verir.
Değişim çok fazla etkiliyor. Başka bir şey daha ekleyeceğim buraya. Dürtüsellik, yani dürtüsellik, en az iki tane dürtüselliğin de görünmesi gerekiyor. Nedir dürtüsellik? İşte çok fazla yeme problemleri, yeme bozukluğu olabilir, kumar oynama olabilir, hızlı araba kullanma, yani riskli ve tehlikeli dürtüsellik içeren davranışlar da gösteriyorlar. Bu anlamda ilişkileri sürdürmek burada da zorlaşıyor olabilir. Ayrıca zaman zaman öfkeyle ilgili problemler, öfke kontrolüyle ilgili problemler de yaşayabiliyorlar. Diğer taraftan intihara meyili, yani intiharla ilgili, kendine zarar vermekle ilgili düşünceleri de içinde barındırıyorlar. Kendilerine acı çektirmek konusunda hani böyle kişilerle olan ilişkiler çok zorlayıcı olabilir. Bilmeyen biri için çok daha zorlayıcı olabilir tabii.
Peki borderline kişilik bozukluğunun psikoterapiyle tedavi edilebilmesi veya psikoterapiyle bir destek verilebilmesi mümkün mü hocam?
Kişilik bozukluklarında aslında hani tamamında da diyebilirim. Farmakoterapi önemli ve psikoterapi de çok önemli. Çünkü biraz önce bahsettiğim benlik bütünlüğüyle ilgili sıkıntılar var. İşte kişiler arası ilişkilerde sıkıntılar var. Öfke kontrolünde sıkıntılar var. Duygulanımda tutarsızlık var. Biz psikoterapide aslında farmakoterapi bir yandan vücut kimyasını düzenlerken psikoterapide biz o tutarsız duygu durumunu nasıl düzenleyeceğini, benlik bütünlüğünü nasıl koruyacağını ya da nasıl sağlayacağını, diğer taraftan diğer kişilerle ilişkilerini nasıl yöneteceğini ya da o ilişkilerde nasıl konumlanacağını psikoterapiyle öğretmeye çalışıyoruz. Yani yaşadığı sıkıntılarla baş etmesi için psikoterapi bana kalırsa gerekli.
Diğer bütün hastalıklarda olduğu gibi.
Peki, izleyen izleyicilerimizin arasında mutlaka böyle bir sorunu yaşayan bir yakını, belki bir partneri, eşi, çok yakını vardır. Yani nasıl davranmamız lazım? Birkaç bize kılavuz fikir verebilir misiniz?
Şimdi burada öncelikle hemen şunu söyleyeceğim. Böyle bir durumda uzman desteği kesinlikle alınmalı. Bu evde hani ben hı diyeyim tamam diyeyimle baş edebileceğiniz bir durum değil. Yani dediğim gibi adı üstünde kişilik bozukluğu ve sınırda kişilik bozukluğu olarak tanımlıyoruz biz bunu. Evde uzman desteği alırken ki hani ne yapacağız, hap bilgi istiyoruz derseniz zorlayıcı davranmamamız gerekiyor. Riskli durumları kontrol etmek için neler yapmalıyız? O kısımda biraz daha koruyucu olabiliriz ya da yanında kalabiliriz. Her zaman olduğu gibi evin içi hep birlikte yaşam alanı. Evde evet hasta olan biri var ama hasta yakınları aslında çok daha fazla zorlanabiliyor. Borderline kişilik bozukluğunda da böyle. Onlar da destek alabilir. Bununla baş etmeyi öğrenmek için.
Öğrenmek durumunda. Peki sizin takibini yaptığınız kliniğinizde borderline kişilik bozukluğu tanısını almış ve psikoterapi süreçlerini geçiren danışanlarınız olup da tamamıyla bu sorunsaldan uzaklaşmış, olmasını istediği yaşam düzenine kavuşmuş hastalarınız, danışanlarınız var mı hocam?
Şimdi burada hemen tamamıyla kısmını yine belirteceğim. OKB konuşurken de öyle konuşmuştuk. Aslında tamamıyla den ziyade yani hastalığı sıfırlayabilir miyiz? Bu her zaman psikolojik rahatsızlıklarda çok mümkün olmayabiliyor. Spesifik hastalıklar var, evet sıfırlayabiliyoruz ama kişilik bozukluğunda, yani en azından borderline kişilik bozukluğunda bu tamamen sıfırlanmayabilir. Fakat borderline kişilik bozukluğuna sahip hastalarım oldu tabii ki. Halen de şu an devam eden danışanlarım var. Hayatını daha normal, bizim sağlıklı diye tanımlayacağımız şekilde yürütebiliyorlar. Fakat aslında sürekliliği olan bir terapi sürecinin içinde olması gerekiyor. Yani o duygulanımları kontrol etmek için uzun bir süreç.
Evet.
Yani kişilik bozukluğu olduğunda belki ömür boyu bile devam edebilir.
Burada belki de bu tedavinin biraz daha şirazesinden çıkmasının altında Böyle bir sorunu yaşayan kimselerin alkol gibi, uyuşturucu gibi o ani değişimler sürecinde karşısındaki partneri de dahil olmak üzere ani davranış değişiklikleriyle antidepresan kullanımı, farmakoterapilerin alınması, kötü alışkanlıkların edinilmesi de herhalde çözümün biraz daha uzaklaşmasını sağlıyor olabilir mi?
Yani dürtüsellik burada çok ciddi bir problem aslında. Biraz önce de söyledim, kumar oynama, hızlı araba kullanma, çok yeme bozuklukları gibi birçok dürtüsel davranış, riskli dürtüsel davranış içine girebiliyorlar. Bu biraz önce saydığınız madde bağımlılığı da bu örneklerden biri. Zaten tam da o yüzden söylüyorum, hani devamlı bir terapi süreci gerekebilir. Farmakoterapiler bu anlamda hani o dürtüselliği baskılamak ya da kontrol altına almak için gerekli diye düşünüyorum. Ama terapiyle de desteklenmeli kesinlikle. Çünkü devamlı ilaç kullanması gerekecek ve bir süre sonra o da biliyorsunuz hani o dürtüsel hal geldiğinde tehlikeli olabilir tabii.
Evet. Ciddi bir sorunu psikoterapiyle çözebileceğimizi anlattığınız için ve doğru noktada doğru çözümlerin var olduğunu bize duyurduğunuz için çok teşekkür ederim sevgili Birgül.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu haftalık programımızın sonuna geldik. Türkiye'nin en çok izlenen sağlık, güzellik, estetik, iyi yaşam rehberiniz Çok Yaşa burada sona erdi. Haftaya aynı saatte cumartesi sabahı buluşmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Evet, bu güzel pazar gününde de çok keyifli konuklar ağırladık. Merak ettiklerinizi konuştuk. Biz de sevgili partnerim Özgür Koldaş'la borderline kişilik bozukluğunu konuştuk. Ayrıca sevgili partnerim saç ekimiyle ilgili bize bilgiler verdi. Haftaya cumartesi saat 8.30'da yine sizlerle olmak umuduyla kendinize iyi davranın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.